Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Online Kafa Topu'nun 6. bölümünde karşınızdayım. Bugün Eren Eğiler'le oynayacağız. Yani arkadaşımla oynayacağız. O konuşma da yok. Onunla oynadıktan sonra konuşacağız. Ayrıca yeni intromuzu tanıttım. Çok güzel bir intro oldu bence. Kendim yaptım. Ve Eren'le maça başlayalım. Eren tabii ki Apple'cı. Apple'cı kardeş o. Onunla bir maçımızı yapalım bakalım. Gol. <laughs> Biraz kendisi. Biraz bağlantımız kötü. Gol. 2-0. Video olduğu için öyle kötü oynamıyor. Normalde de o kötü oynuyor. Gol. 3-0 beyler. Normalde de böyle oynuyor. Ben onun oynayışını biliyorum. Oha anasını satayım. Özel şut çekti. Vurduk gol. Bize öyle özel güç anasını satayım. Çocuk görünmez oldu ya. Maşallah maşallah, parası var çocuğun tabi. Çocuk öyle şey abi. Attı adam. Adam full bütün gollerini özel güçle attı ya. Gol be. Uhu. Acil iki maç yapacağız. Aa, yanlış yere zıpladık beyler. Ezebilirdi. Kaybedebilirdi. Öbür maça 5-5 oldu. Attık. Helal. Aa, girdi onunki de. Altın gol. Ve girdi arkadaşlar, kazandık. Birinci maç bizde. Ona ben hemen söyleyeyim. 3 maç atacağız onunla. 3 maç. Tam tamına 3 maç.
1-0 ben öndeyim. Evet. Eren durumu eşitleyebilecek mi? Eren durumu eşitleyebilecek mi? Eren durumu eşitleyebilecek mi? Eren durumu eşitleyebilecek mi? Eren. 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 Eren videoyu eşitleyebilecek mi? Video diyorum. Eren. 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 Eren'le bu sefer çekişmeli geçiyor. Ay, zıpladık yanlışlıkla. Şöyle vuralım. Oley be, attık. Diğer oyuncu bağlantı problemi. Bu sefer Eren yaşıyor. Onun da interneti az çekiyor. Benim de az çekiyor. Ah be. Eren, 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 Eren. Eren, Eren durumu eşitliyor mu? Eren. Ah, yedik. Neyse, ikinci turda Eren kazandı. İkinci turda Eren kazanmış oluyor böylece. Böylece ikinci turda Eren kazandı. 1-1 oldu. 3 olan kazanacak. Çok iyiydi Eren. İyi oynuyor. İyi oynamıyor aslında. Özel güç almış şerefsiz. Kullanıyor hepsini. Alıyor böyle paraları paraları. Alıyor, hiç skin göstermiyor öyle. Ondan sonra oradan çıkarıyor özel güçleri. Klon kaleci, özel şut çıkarıyor oradan. Tamam. O gelsin. Ve bu da taktik. Bım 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 bım. Oha Eren, oha. Bir de ben bunları görsem Eren. Eren olmuyor Eren. Eren olmuyor. Olmuyor Eren, senle videodan sonra görüşeceğiz. Senle videodan sonra görüşeceğiz Eren. Senle videodan sonra gözükeceğiz. Görüşeceğiz. O gerizekalı özel şutu kendi kalesine attı. Wow, wow. Aa, görünmez ya, ne yapayım.
Hadi be, girmedi. Şöyle açıl. Dondurdu ya. Ama onu maşallah dondurmuyor. Oley. Girdi be, 5-3. 5-3 arkadaşlar. Eren'i eziyoruz. Ezmek gibi değil de. Şimdi yönelik değil. Savunma yönelik oynayacağım derken. Ya hep onu, hep beni zaten, hep ona çalışıyor. Eren salsana Eren. Eren video abi Eren. Eren video Eren. Gol be. Gol be. Gol. Gol be. Gol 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 gol. Kazandık. İkinci turu kazandık arkadaşlar. Son maç. Son maça geçiyoruz Eren'le. Eren'le son maç. Kim kazanacak? Biliyorsunuz geçen bölüm böyle nasıl diyeyim, acı biberli yapmıştık. Ben acı biber yemiştim. İki maç yapmıştım. Üçüncüye dayanamazdım. Hayatta dayanamazdım arkadaşlar. Üçü de çekerdim aslında. Üçüncü maçı da çekerdim. Ama üçüncü maça dayanmazdı benim ağız. Benim ağız üçüncü maça dayanmazdı. Piç orada öyle bile attı maşallah. Dondurdu. Vay anam vay, dondurdu. Eren abi video abi. <laughs> Benim bağlantım. Bitmesin. Bitmesin. Yeneceğim Eren'i. Eren. Eren. Piç. Hakem. Hakem maşallah hiç ona vermiyor. Ben kalemde duruyorum ama o benden daha fazla duruyor. Sana orada hep ama o hiç yemiyor. Hiç sarı kart yemiyor. Ya neden ben? Neden hep ben yiyorum? Gol be. Saldım mı Eren, ne yaptın?
Bağlantısı mı gidiyor Eren'in? Evet arkadaşlar, Eren'in bağlantısı gitti. Eren'in bağlantısı gitti. Ve arkadaşlar, bir maçı daha sonuna geldik. Bir maçın daha sonuna geldik. Ne oldu anne? O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyorum.